Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bu kanalımın ilk videosu. Daha önce hep video arkasında oldum. Ee, şimdi ise kamera önüne geçmek istedim. Normalde kamera arkasında çok rahattım. Ama kamera önünde insan gerçekten de ne kadar da şey de olsa heyecanlanıyor. Yani insanlar tabii ki kişiyi görmek istiyor. Hani bu videoyu nasıl çekiyor, nasıl ediyor, her şeyi görmek istiyor. Ben de dediğim gibi hani bu zamana kadar attığım videoların birçoğunu hep kamera arkasında olarak çektim. Ama şimdi e, bu kanal sonuçta vlog tarzında olacağını söyledim ben. O yüzden de hani kamera önüne geçmek istedim. Bu aslında bu video bir vlog içinde olmayacak. Bu ilk, ilk videom olduğu için bu bir nevi tanışma videosu olacak. Ee, tanışma videosunda da şöyle biraz kendimi tanıtacağım. Bu kanalda neler yayınlanacak onları anlatacağım. Ee, başka mesela ben şöyle söyleyeyim, yirmi sekiz tane il gezdim. Bunları tekrar e, gezeceğim. Çünkü bir deneyim elde etmek istemiştim zaten. Allah'a şükür deneyimi de elde ettim. Çok şükür. Ee, yani bayağı bir gezdik ettik. Özellikle abimle. Benim zaten en yakın arkadaşım. Yani abiden de öte arkadaş, yeri geldi sırdaş, yeri geldi yoldaş oldu. Beraber çoğu şeyi aştık. Çok şükür bu zamana kadar da geldik. Ben yirmi dokuz yaşındayım. Şöyle söyleyeyim size, yedi yıldır hep gezmekle geçti günüm. Hafta sonu, işte hafta içi hep fırsat buldukça gezmeye çalıştım. Farklı farklı illere gitmeye çalıştım. Kültürleri gördük. İnsanların sıcakkanlılıklarını gördük. Yani e, birçok şeyimiz de oldu, eksiğimiz de oldu. Ama bu eksikleri dediğim gibi bir şekilde tamamladık. Yani hiçbir zaman şey yapmadık. Her şeyin üstesinden geldik, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu kanalın adını öncelikle bahsedeyim. Neden Muzo Vlog? Şimdi benim çevremde insanlar, adım Muzaffer. Ee, çevremde insanlar hep bana e, kısaltılmış olarak, hani Muzaffer ismi biraz uzun olduğu için haliyle insanlar e, bana şey söylemeye başladı. İşte Muzo, Muzo işte deyip deyip durdular. İlkten ne yalan söyleyeyim sevmiyordum açıkçası. E sonra zamanla zamanla insan alışıyor gibi. Ya da alışmaya çalışıyor, nasıl diyeyim yani, öyle bir şey oluyor. Sonra dedim ki ya dedim bu kanalın ismi Muzo olsun. Hani hem insanın aklında kalıyor hem de söylemesi kolay bir cümle. Sonra öyle bir şey düşündüm.
Kanalın adı o şekilde Muzo Vlog olarak kaldı. Benim birçok deneyimim oldu, YouTube deneyimim. Yani şöyle söyleyeyim, e, bu kanaldan hariç beş tane kanal daha denedim. Yaptım, olmadı bıraktım, yaptım işte e, video falan çektim, olmadı bıraktım. Bir zaman sonra insan şey oluyor. Ya hani artık yani bu, bu iş bana göre değil gibi oldu. Artık dedim ki yani ben bu işin üstüne gideceğim. Yani sonuna kadar gideceğim. Her ne olursa olsun bu ne yaparsam yapayım dedim. Bu kanalı ben büyüteceğim dedim. Çok şükür de iyi de gidiyor kanal. Evet, izlenmeler biraz az olabilir ama dediğim gibi insanlar yeni yeni tanıyor. O yüzden de zaman alabilir. Ben de sabırlı insanım. Yani çok da acele edecek bir durumum yok. Yani acelem de yok. Yani zamanla zamanla işte kanalı büyütmeye çalışacağız. <laughs> Orada sorun yok. Önemli olan zaten e, insanları tanıması değil de şöyle. Önemli olan nokta senin bu işten keyif alabildiğin. Yani bu işten eğer keyif alabiliyorsan bence bu yeterli. Yani çünkü insanlar e, şimdi çoğu insanımız var. Yani şöyle oranlayayım. yüzde ellisi diyeyim. Yani yüzde ellisi sevmediği işi yapıyor. Yani seç ya da istemediği bir mesleği seçiyor. Zamanla zamanla bu sefer yaptığı iş ona keyif vermemeye çalışıyor. E şimdi ben bu zamana kadar ne yalan söyleyeyim, sevmediğim işler de yaptım, sevdiğim işler de yaptım. Ama artık dedim ki yani ben artık bu şeyden kurtulmak istiyorum. Yani hani ben artık gerçekten keyif aldığım bir işi yapmak istiyorum. Ve bu işin üstünden gitmek istiyorum dedim. O yüzden de bu YouTube kanalını kurdum. Yani insanlara daha iyi e, ulaşabilmek için, daha iyi şey yapabilmek için, e, faydalı olabilmek için. Bu kanalda hem eğleneceğiz, yani hem güleceğiz, yeri geldi belki de hüzünleneceğiz. Ama dediğim gibi e, bu kanalın tamamen amacı insanlara yararlı bir şeyleri gösterebilmek. Yani örnek veriyorum, e, hangi ilde neler yenmesi gerekiyor, hangi ilde e, ne yapılması gerekiyor, kültürü nedir, e, mesela oraya özgü neleri var. Bunların hepsini çekeceğim vloglarda ayrıntılı ayrıntılı şekilde göstermeye çalışacağım. Çünkü insanlar e, dışarıya bazı insanlar açılmadığı için, hani örnek veriyorum Mardin olsun, Diyarbakır olsun, Hakkari olsun, bu gibi illeri şey görüyor, e, yani korkuyor o illere gidebilmek için. Acaba başıma bir iş gelir mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Bir ton şey düşünüyor.
Açıkçası ben de düşünüyordum. Ama sonrasında gittiğinde e, çok farklı kültür görüyorsun. İnsanların o sıcakkanlılığını görüyorsun. Sonra diyorsun ki ya bu tamamen bambaşka bir şey. Ya şöyle söyleyeyim, hatta ben Ege'yi de gezdim. Ama Ege bölgesiyle Doğu bölgesini hani kıyaslarsak, ben hiçbir zaman hani kötülemiyorum ama kıyaslarsak Doğu bana daha çok samimi geldi. Yani Doğu eli daha çok böyle e, cana yakın insanlar geldi. Yani şöyle söyleyeyim, insanlar aslında sizin davranışınıza karşı. Yani şimdi sen bir insana nasıl davranırsan o insan da sana aynı şekilde davranabiliyor. O yüzden böyle ön yargılı davranmamak lazım. Ama biz de insanoğlu işte haliyle herkesi e, ne kadar da şey de yapsak hep ön yargılı. Aslında bu yaşantılarımızdan da kaynaklı. Şimdi bir insanla kötü bir şey yaşadığımızda ya diyoruz, örnek veriyorum, bu ilin insanı böyle diyoruz. Aslında halbuki alakası yok. Tam tersi, o ili aslında gitseniz emin olun, ben e, geçtiğimiz yıllarda bir Kastamonu gezim olmuştu. Kastamonu'ya gitmiştim. İlk gitmemdi zaten. Yani gittiğimde şöyle söyleyeyim size. Kastamonu'da hiç tanımadığım bir insan bir adres sorduğumda bana, bana nereden geldiğimi sormuştu. Ben İstanbul'dan geldiğimi söylemiştim. Bu arada İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'dan geldiğimi söylemiştim ve bana şunu söyledi. Siz dedi uzun yoldan geliyorsunuz dedi. Ben size yemek ısmarlamam lazım dedi. Yani biz tabii ki hani şey yaptık, yemedik etmedik ama şunu demeye çalışıyorum. Yani insanlar sizin davranışınızda, o sıcak samimi hareketlerinizle sizi zaten anlayabiliyor. E siz şimdi mesela e, hani farklı bir boyutta insanlara yaklaşırsanız insanlar tabii ki hem yardımcı olmaz size hem de tanımadığı bir insana e, neden evine buyur etsin, değil mi? Yani bu böyledir yani. Yani kim olsa aynı şekilde davranır. Dediğim gibi Kastamonu'da böyle bir anım geçti ve dediğim gibi adını hiçbir şekilde tanımıyoruz ve ilk defa Kastamonu'ya gidiyoruz ve öyle bir anımız geçti. Şöyle ayırt edeyim, çok güzel yerleri var. Gerçekten e, özellikle bir kanyon var orada. E, oralara gitmenizi tavsiye ederim. Gerçekten özellikle bu yaz aylarında, e, işte Haziran'da, Temmuz'da, o aylarda gitmenizi tavsiye ederim. Çok güzel yerler, aşırı güzel. Dediğim gibi yani oralar bence gezilmeli yerler. E, bu arada şöyle söyleyeyim, ben Bayburtluyum. Küçük. Yani küçük bir memleket. Küçük, nazik, kibar. Ee, E, gitmenizi tavsiye ederim. Hani Bayburt'u da görmenizi isterim. Güzel yer çünkü. Ondan sonra yani dediğim gibi insanlar tanımaya çalıştım. Dost edinmeye çalıştık. Birçok ilde de dostumuz var çok şükür. Hepsiyle görüşüyoruz, ediyoruz, konuşuyoruz ve hala da davet ediyorlar. Ama bizim e, özellikle bu Kurban Bayramı'nda ki planımız Ordu, Giresun, Artvin, e, bir de Gümüşhane. Dört tane ili gezeceğiz. E, bu dört tane ile gideceğiz. Bunların yemeklerini tadacağız, tatlılarını yiyeceğiz, e, konaklamasını yapacağız. Şöyle söyleyeyim, o an geldiğinde o an o videoları izlemenizi istiyorum. Çünkü o anda birebir yaşamak çok farklı bir duygu oluyor. Şu an anlatıyorum, evet, gezeceğimiz iller ama dediğim gibi o anda gezmek daha bir güzel oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, aklınıza takılan bir şey olursa, eğer ki sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda da anlatabilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Ben hepsine dönüş yapıyorum zaten. Çünkü sizin yorumlarınız aslında bizim hem nelere dikkat etmemizi sağlıyor, nelerde hata yaptığımızı sağlıyor ve nelere e, size daha iyi içerik üretmemize sağlıyor. Bunlar benim için çok önemli. Ülkemiz o kadar güzel ki e, yani böyle gezilecek yer o kadar çok var ki. Hepimiz dediğim gibi bayrama bomba gibi bir hedefimiz var. Bir Karadeniz turu yapacağız. Tabii her şeyimizi alacağız. İşte geri gelecek kamp yapacağız. Çünkü çadırımız falan da var. Her şeyimiz var. Hepsini alacağız. Orada işte yaylalarını falan gezeceğiz. Her şeyini dört dörtte gezeceğiz. İnşallah. Öyle ümit ediyorum. Yani bir sorun çıkmazsa, bir herhangi bir olay olmazsa niyetim o şekilde. Rotayı çizdik. Sonrasında dediğim gibi e, bu planları yapıyorum. Bu arada video montajlarında tamamen bilgisayarım yok. Yani vardı, bozuldu. Tamamen bu videoların editlemesini telefondan yapıyorum. Gerçekten çok uğraştırıyor. E, İlk işim zaten bir bilgisayar alabilmek. Bilgisayar konusunda da önerisi olan varsa yorumlarda bana bildirsin. Çünkü e, şimdi bir bilgisayarı uzun süre kullanan insanların e, bana şeyleri, yardımları çok gerekli. Çünkü deneyimli bir insanlardan e, bilgi almak daha güzel bir şey. Çünkü o bilgisayarı uzun süre kullanmış ve bilgi sahibi olmuş insanlar. İlk bilgisayarım böyle güzel bir bilgisayar almak istiyorum. Çünkü gerçekten bu video editi olsun, işte diğer programlar olsun, onları rahat bir şekilde kullanabilmem için bir sağlam bir bilgisayara ihtiyacım var.
Öyle söyleyeyim. İşte dediğim gibi bazı ekipmanlarım var. Mikrofon olsun, işte yaka mikrofonum var zaten. İşte alabildiklerimi aldım ama e, bilgisayar konusunda çok takıldım. Hani hangi bilgisayar almam gerekiyor diye. Çünkü yani bakıyorum ediyorum, YouTube'dan izliyorum. Şimdi bir sürü e, bilgisayar önerileri var. E, çevremde de öneri verdiler. İşte şu bilgisayar alsan daha iyi işini görür, şu bilgisayar alsan daha iyi işini görür diye. Diyorum tamamen video edit ve işte Photoshop dosyaları, e, dos şey programlarını kaldırabilen, güçlü e, render yapabilen bir bilgisayar istiyorum ben. O yüzden dediğim gibi bu şekilde bana yardımcı olabilecek insan varsa dediğim gibi yorumlarda yazabilir, iletişime geçebilir e, veya e-mail'den bana iletişime geçebilir. Yani görüşüm öyle, dediğim gibi genelde abimle geziyoruz. <laughs> Genelde çok e, şeyim, nasıl diyeyim, biraz agresifim. Onun sayesinde sakinleşebiliyorum. Ya özellikle benim agresifliğim bu trafikte oluyor genelde. Yoksa benim normalde sakin biriyim, neşeli biriyim ama ya şu İstanbul trafiği gerçekten insanı o kadar çok şey yapıyor ki, e, sinirlendiriyor ki. E, bazen hani diyorsun, ya diyorsun arkadaş hani olmuyor böyle diyorsun, taşın küçük bir şehire, küçük bir ile, orada yaşa. Ama işte bizim tamamen aile bağları burada olduğu için, İstanbul'da olduğu için haliyle öyle gitmek olmuyor. Alışıyoruz aslında ya İstanbul'a. Bazen hani e, ne kadar da sinirlensek etsek de İstanbul'da apayrı bir şehir yani. İstanbul'da hani çoğu şehirden ayırt edebilirim yani. Gerçekten çok güzel bir şehir. Dediğim gibi benim diyeceklerim bu kadar. Olur da anlatmak istediğiniz, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz her ne varsa burada dinleyebilirim. Hani yorum atabilirsiniz. Hepinize dinleyebilirim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.